Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemde hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük husumetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemde aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınızda hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere evinizden çalınan eşyaların geri getirilmesi için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.